Şu an çekiyor. <laughs>
O zaman ben gideyim tekrar bir daha çekeyim he.
Evet.
Bütün hayallerimi, bütün ümitlerimi mahvettin. Evet, şimdi sahile inelim. Burası gayet güzel. Son derece sessiz, sakin bir yer. Güneşin batımını seyrediyoruz. Oltamız olsaydı balık tutardık ama oltamız yok tabii ki. Burası böyle küçük bir göl. Sonu şurada bitiyor. Burası kumsal. İnsanlar burada gelip yatıyor. Kumlanıyor. Güneşleniyor. <clears throat> Ama çöplerini buraya atmasalar da iyiymiş. Buraya şezlong falan koyarız. Sahil boyu böyle. Su son derece berrak. Evet, burada kamp yapılabilir. Yüzülebilir. Tabii bu benim için zor bir durum söz konusu. Ben yüzersem boğulabilirim. Çünkü ne kadar derin bilmiyorum. O yüzden ben kendim bu suya atlamıyorum.
Bakalım ne kadar derin. Anladık mı? Hayır. Evet, bu sahilden ayrılıyoruz. Beethoven şu an müzik yapıyor.
Bir şeyler yaptım.
Sanırım sen buradan ilham alıyorsun ha?
Evet.
O yüzden böyle sessiz sakin yerleri seçiyorsun.
Nasıl silmem lazım? Nasıl sileceğim bilmiyorum.
Evet, Beethoven'a bay bay. Beethoven müzik müzik sanatçısı değil mi?
Beethoven konçerto yazarı diye biliyorum.
Efendim?
Konçerto yazarı diye biliyorum.
Olsun, mühim değil.
Bir nevi müzisyen yani. Bir nevi. <laughs>
Bir nevi. <laughs> Benim kadar olmasa da.
Dinledin mi Beethoven?